Aa, bak gördün mü? Sevgili çiçeğin kurumuş sonunda. Bu çiçeği aylarca yaşattın. Ben de epey baktım ama solup gitti.
Nevzat, bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Sakıncası yoksa biraz burada kalabilir miyim?
<laughs> Ne sakıncası olacak, ev senin.
Böyle kaçmakla olmuyormuş.
Bak, doğruyu buluyorsun yavaş yavaş. Peki ne yapmayı düşünüyorsun?
Hatırlamak için bir şeyler yapmalıyım. Burada kalırsam belki faydası olur.
Olabilir. Çünkü o mahallede başkalarının hayatını yaşıyorsun. Bu hep senin hayatın. Sen döşedin zevkine göre. Her karışında emeğin var.
Onları çok özleyeceğim. Ama denemek zorundayım.
Bu anahtardan bir tane var. Senin de bir tane hayatın var. O da burada. Özlem. Ararsan bulacaksın. Sen istemedikçe gelmem, merak etme. Ama ihtiyacın olursa çağır, hemen gelirim. Rahat ol. Kendinle ol.
Teşekkür ederim Nevzat.
Hmm.
Ne güzel olmuş.
Çok güzel olmuş.
Yiyin afiyetle.
Eline sağlık. Hmm.
Helal helal.
Helal helal.
Helal.
Ay, boğulacağım.
Kimin lokmamda gözü vardı kızlar? <laughs> Ay ölüyorum.
Handan gelsene. Gel otur şöyle.
Buyurun böyle oturun. Gel canım.
Gel canım.
Dünkü olay için hepinizden özür dilerim. İstemeden oldu. Sizlerin ilişkileri farklı. Çok yakınsınız birbirinize, sıcaksınız. Ama ben alışkın değilim. Mesele de bu. Bir tane alabilir miyim?
Al tabii.
Buyurun.
Buyurun. Afiyet bal şeker olsun.
Buyurun.
Oo, afiyet olsun hanımlar.
Hoş geldin.
Ali bak hala Çocuğu yerine götürmedin ya.
Hoş geldiniz.
Ne diyeyim Ali ben sana artık ya, ne diyeyim?
Aman sana başlama yine.
Allah akıl fikir versin sana Ali. Ya ailesi arıyordur çocuğu. Hiç mi kafan çalışmıyor senin? Yürüyün hadi. Yürüyün hadi yürüyün. Gidiyoruz. Hadi. Hadi görüşürüz kızlar.
Hadi hoşça kal.
Güle güle.
Bir nikah günü vermek için bin dereden su getiriyorlar.
Vazgeçmek için geç kalmış sayılmayız.
Yok öyle yağma. Zor ikna ettim zaten seni. Gidip öğreneceğiz neler gerektiğini. Bugün bütün işlemleri halledip alacağız nikah gününü.
Sema. İnat etme Sema. Bak istemiyor çocuk işte. Kaçıp duruyormuş zaten çocuk yurttan.
Ya anası babası yakını vardır belki. El alemin çocuğunu alıkoyamayız ki Ali. Merak ederler.
İlgilenen bir yakını olsa yurtta kalır mı çocuk? Bak gel vazgeç bu işten Sema ya. Bizim çocuğumuz olsun Mirsat.
Yapamam Ali. Bir daha kaçma yurttan değil mi Mirsat'cığım? Hem belki ailen gelir seni almaya. Hadi gel.
Zor iş vallahi Müjgan. Allah kolaylık versin.
Zor değil ayol. Öğrenince her şey kolay.
Gençken öğrenince kolaydır. Bu saatten sonra imkansız.
Öğrenmenin yaşı mı var Handancığım? Yeter ki istesin insan. Bana bak. Bir şey öğrenmeye niyetin var mı onu söylesen.
Aslında bebek kıyafetleri dikmek isterdim.
<laughs> Alemsin Handan. Ne yapacaksın bebek kıyafetlerini?
Ne bileyim, heves işte. Hani minik minik ya daha kolay olur diye. <laughs>
Mirsat'ı yurda bıraktık. Sen sağ ben selamet.
İyi, hadi bakalım.
Ay,
Ay yazık be.
Vicdansız kadın. Ben mağazaya gidiyorum. Sizlere kolay gelsin.
Aa, Sema'mıza bir haller olmuş. Ne oldu kızım?
Of be Müjgan abla. Meğerse Ali Mirsat'ı evlat edinmek istiyormuş.
E niye üzüldün buna sen?
Ya bir çocuk vermedi ki Allah bize.
Aa.
Hoppala. Hani vazgeçmiştiniz çocuk işinden? Aa, Filiz geldi.
Merhaba kızım.
Aa, hoş geldin.
Merhaba.
Hoş geldin kızım.
Hoş, hoş geldin.
Hoş geldin.
Ömer'in işlemlerini hallettik. Birazdan almaya gideceğim.
Ne?
Haber vereyim dedim.
Harika.
Gerçekten mi?
Sahi mi?
Harika bir haber Filiz.
Gözünüz aydın.
Gözünüz aydın.
Geçmiş olsun.
Gözünüz aydın.
Sağ olun.
Daha geç çıkar sanıyordum. Hemen gidip Ömer'in sevdiği yemekleri yapmam lazım. Hadi görüşürüz.
Müjgan, Ben de yardım edeyim sana.
E hadi gel o zaman.
Hadi ben de çıkayım. Hoşça kalın.
Hadi hoşça kalın kızlar.
Güle güle.
Hoşça kal.
Çok sevindim çocuklar. Hayırlısı olsun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Merhaba.
Hoş geldin.
Tam zamanında geldin. Yılmazlar nikah günü aldı biliyor musun?
Hayırlı olsun Muhalle abla.
Sağ ol kızım.
Tebrik ederim.
Darısı başına.
Sağ ol.
Şey, e, benim de bir diyeceğim var. Bundan sonra evimde kalacağım.
Aa.
Başka türlü kendimi bulamayacağımı anladım.
Güzel de yani kendi başına mı nasıl olacak?
Bugüne kadar sizlere sırtımı dayadım. Şimdi artık kendi başıma ayakta kalma zamanı geldi Yılmaz. Bu eve artık misafir gibi geleceğim. Tabii kabul ederseniz.
İyi yapıyorsun Feride, aferin sana.
Ev senin kızım. Kapımız sana hep açık.
Eminsin değil mi yaptığından?
Eminim Yılmaz. Başka çarem de yok zaten. Özlem'in bir ailesi yok. Ama Feride'nin var. Ben ne kadar şanslı bir insanım ki sizleri buldum. Herhalde bir ailem olsun diye bunlar başıma geldi.
Bu arada ben de bir aile buldum Feride. Paylaşacağız, haberin olsun.
Odan duracak. Git öbür hayatına bir bak gel. Biz her zaman burada olacağız.
Eşyalarımı toplayayım ben.
Bu olmadı işte bak. Eşyaların kalsın. Kalsın ki dön gel yerine, tamam mı?
<laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.